Mersin'de P K K'ya, Konya'da yasa dışı silah satışı yapanlara yönelik operasyonlar düzenlendi. Mersin'de yapılan operasyonlara ilişkin açıklama, Mersin İl Jandarma Komutanlığı gözaltına alınan kişilerin P K K propagandası yaptığı ve bir dönem örgüt adına silahlı faaliyet yürüttüğünü belirtti. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Tarsus, Gülnar, Akdeniz, Toroslar ve Yenişehir ilçelerinde düzenlenen eş zamanlı operasyonda on iki zanlı yakalandı, adreslerde çok sayıda dijital materyal ve dokümana el konuldu. Öte yandan Konya'da ise yasa dışı silah imalathanelerinden temin edilen tabancaların doğu illerine sevk edildiği tespit edildi. Sevkiyatı yapılan operasyonlarda iki yüz yirmi beş ruhsatsız tabanca ele geçirilirken iki şüpheli yakalandı. Mersin'de P K K'ya, Konya'da yasa dışı silah satışı yapanlara yönelik operasyonlar düzenlendi. Mersin'de yapılan operasyonlara ilişkin açıklama, Mersin İl Jandarma Komutanlığı gözaltına alınan kişilerin P K K propagandası yaptığı ve bir dönem örgüt adına silahlı faaliyet yürüttüğünü belirtti. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Tarsus, Gülnar, Akdeniz, Toroslar ve Yenişehir ilçelerinde düzenlenen eş zamanlı operasyonda on iki zanlı yakalandı, adreslerde çok sayıda dijital materyal ve dokümana el konuldu. Öte yandan Konya'da ise yasa dışı silah imalathanelerinden temin edilen tabancaların doğu illerine sevk edildiği tespit edildi. Sevkiyatı yapılan operasyonlarda iki yüz yirmi beş ruhsatsız tabanca ele geçirilirken iki şüpheli yakalandı.